Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni kamera arkası fotoğraf videomuz geldi. Hemen sizlere de sunuyorum. Son gelişmelerden setten en güzel gelişme foto videosunu sizlerle de aktarıyorum. Oyuncuların bir arada eğlenceli videosunu sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Ekim ve Melisa Aziz'in bir arada yepyeni güzel videosu yayımlandı. Hemen sizlerle de bölüşmek istediğim, izlemede kalın. Yepyeni güzel video ve fotoğraflarımız gelecek set arkası. Son gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma bekliyorum herkesi. İyi seyirler.